Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hmm, Böyle bir videoların devamlı gelmesi için kanala abone olup video like atarsanız, bir de yorum yazarsanız güzel olur. Yani bir dahaki şeyde hangi, yani bir dahaki videoda hangi oyunu oynamak istiyorsanız. Ben bir tane mod buldum. Ee, yani moda baktım şey ne şey yapıyor diye başta konuşuyor. Yani oyuna şey yapıyor, sonra şey yapıyor. Bunları bize oy-, oyun verdi yani. Gördüğünüz gibi demir setimiz var yani. Oyun veriyor bunları başlar başlamaz. Siz de bunu şey Minecraft'ta şeyde buldum. Ne var ya Minecraft'ın modlarını satıldığı yer. Oradan ücretsiz bir biçimde şey, indirebilirsiniz. Oradan da indirdim ben. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu pusulayı takip edeceğiz diye büyük ihtimalle. Arkadaşlar ne olacağını bilmiyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Evet, kıramıyorum. Neyse. Yani, şeyleri de kıramıyoruz buzları. Yani öyle herhalde, emin değilim. Tek bunlar için de olabilir. Arkadaşlar maceralı bir şey olabilir çünkü demir set vermiş. Bir tane demir kürek ve bir tane demir kılıç vermiş ve yirmi sekiz tane biftek vermiş. Burada pusulaya göre gidecektik. Az kalsın suya düşürdük. Neyse, düşsek de bir şey olmuyor en azından. Bu tarafa doğru gitmemizi söylüyor dümdüz. Şunu atlayamadık. Olsun. Aa. <laughs> Ama var. Evet, şu alttan görüyorum. Zaten değişiyor. Şu şey eşyaların olduğu kısımdan. O yüzden böyle kılıcı tutabilirim. Ne olmaz. Önümüze zombi falan çıkar belki. Aha, çıktı. Arkadaşlar e, şeye baktım ne oluyor diye ilk, ilk başta bir şeyler diyor. Zaten sonra video başlattım. Yani oynamadı. Ne verdi? Yavaşlık vermiş.
Hadi. Yani yaklaşılmıyor ki böyle ya. Arkadaşlar şu en, sol en üstte de şey yazıyor. Hmm, hızlı. Hmm, arkadaşlar şey diyordu. Ee, şey değil, canavarlı yani moblardan kaçın, atakların işte. Kaçalım ya, niye uğraşıyoruz ki? Öldürmeden kaçın. Orada da kaçın diyordu. Öldürmeyelim boşuna, kaçalım. Yani öldürmezsek bir şey olur mu onu da bilmiyorum. Seni öldüreyim. Gel misin o çemberin içine? Ver. Ver. Hemen girelim. Bakalım ne olmuş. Yani kötü bir şey de olabilir. Ha, arkadaşlar aşağı doğru bir maden gidiyor. Buradan mı gideceğiz? Bakayım. Pusula nerede? Pusula vardı. Gitmiş. Buradan da inin diyor. Kıramıyor muyuz hiçbir şey ya? Arkadaşlar uyuduk. Foundry evet diyor. Yani bak yatağı alabilirim ya. Ya crafting table'da bir şey yapabiliyoruz yani zaten. Hiçbir şey kırdığımız, kırmızı izin vermiyor. Zaten sandık da boş. Kıramıyoruz. Bir şey yok ki onları anlamdığı için. Kılıç. Kaç kaç kaç. Yani arkadaşlar bakalım ne oluyor. Yani arkadaşlar kayboldum bir ihtimalle diyor.
Heh, usta geldi de. Ne böyle? Bakalım ne oldu? <laughs> Topu toplamışız. Atalım gitsin. Yani zarar yok da. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla elim değdi, çıktı oyundan. Ben de durdurdum videoyu. Şimdi, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani yanlışlıkla elim değdi. O da e, şey çıktı yani Minecraft'tan çıktı. Minecraft'tan de şeyden çıktı, moddan. Yani arkadaşlar sanki bir şey olacakmış gibi sesler geliyor bazı. Neyse. Ne yapacağız? Kırmayacak mıydık ya? E ne yapacağız? Ha, etrafını kırmıyormuş. Anlamadım. Geçtim. Around the flower diyor. Bir şeyler kırabiliyor muyuz artık? Onu deneyeceğim arkadaşlar. Onu yapacağım. Yani çiçeğin etrafına bir şey yap diyor ama ben çiçeği kırdım. Olsun. Kıramıyoruz ya. Hiçbir şey kıramıyoruz ya. Ne yapacağız ya? Neyse arkadaşlar, ben ne yapacağımızı bulduktan sonra videoyu tekrar de devam ettiriyorum. Şimdi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar herhalde çiçeğin etrafını araştır gibi bir şey diyor herhalde yani. Ne yapalım? Bunu kıramıyoruz. E, ay, az kalsın. Yani arkadaşlar etrafını araştırıyormuş.
Karları kazıp biraz bir şey bulacağız. Çünkü tek karları kazabiliyoruz. Şeyleri kazamıyoruz. Ama toprağı da mesela arkadaşlar ben de, de, deneyeceğim. Araştır gibi bir şey diyor olabilir. Neyse arkadaşlar ben deneyeyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar nasıl yapılacağını buldum. Gördüğünüz gibi şu an gidiyoruz. Ee, şey çiçeğin altındaki toprağı kazabiliyormuş. Onu kazıp bir tane şalter varmış. Zaten bunu doğru bilmiştim. Etrafını arayın dediğini. O şalteri kaldırınca orada lav şey oldu. Gördüğünüz gibi şurada bir şalter vardı. Onu kaldırdım. Böyle oldu. Zaten oyun ya da zaten oyunda şey yani. Oo ne? Burada hiç. Ay ay geri al. Oo. Arkadaşlar yani arkadaşlar bir şey bulacağınızı yani emin değildim. Bulduk. Hızlı.
Aldık arkadaşlar. Hmm, burada anıları var. Ama yaptığımız şeyi kıramıyoruz ki, sıkıntı o. Şunu şöyle ayrı ayrı koymayalım da envanterde yer kalsın. Hepsi böyle toplayacak mıyız ya? Arkadaşlar mecbur böyle toplayacağım. Biraz <laughs> uzun sürüyor. Oo, ateşe dayanıklılık. Yani ikisi anında sağlık işte ateşe dayanık. Ay attım. Bunu. İşte şunları alayım bir. Blaze tozu, sensör. Büyük bir şeyden kaçacağız ya da bir maceraya kesin gireceğiz bence. Emin değilim ama ne oldu ya? A Fireplace Club diyor. Yani lüks bir otele benziyor diyor. Arkasında bir şey yok. Görebiliyor muyuz? Sadece kişi. Şuraya. Diyeceğim zaten bizim zırhımız vardı. Alalım yine de diyeceğim de gerek. Ne yapacağız yani burada? Yükseltmek gideceğim. Lav oldu.
Arkadaşlar şey Inspect the rooms and the ışık açıp kapanı çoğu. Şuradaki ne mi diyor? Peki. Evet, su geldi. Bir şey olmuyor. Nasıl? Işık falan yok mu ya? Arkadaşlar. Oo! Şuraya bakın. Bir şey şey araştır diyor. Çember diyor. Aa. Son zombi pigmen var. Bana gelmiyor. Gelme bana. Zaten vurursak geliyor. Vurmayalım bence. Vurmayalım bence. Dediğim gibi az önce. Vursak bizi öldüremez gibi geliyor ama emin değil. Arkadaşlar dediği yere gidelim. Arkadaşlar alamıyoruz ki ya. Oo! Demir buldum. İşte parçalarını hepsini toplayalım.
Arkadaşlar üç tane de altın çıktı da bizim bazı şeyleri bırakmamız gerekiyor. Envanterimiz fullendi. Yani ihtiyacım olmayan şeyleri bırakayım. Şunlar da var bizim zırhımız. Şu toprağı da bırakıyorum. Bunları unutuyormuşuz. Bunları da. Tam tersi bu tarafa geldim. Bir şey yapsak mı ya? Ne yapalım? Neyse. Şimdilik bir şey yapmayalım. İhtiyacımız olur belki. Atağa geldiğimiz yer değil miydi burası ya? Şu kitabın etrafında bir şey var. Bunları hiç görmemiştim. İyi ki görmüşüz. Hepsini toplayalım. Kurabiye. Zaten bifteğimiz vardı ama bazı şeyleri yine bırakmak gerekecek. Hmm. Ya şu kar toplarını bir bırakalım. Çok yer kaplıyor. Hepsinde bir şey var değil mi? İşte ev koydum. Aa. Hatta bunların hepsini alalım hızlıca. Yani böyle oluyor, en hızlı böyle yapabiliyorum. Korktum yanına kim geldi diye. Ama bayağı şey varmış da hepsini alamayacağız. Yani e- eğer şalkır olsaydı şalkırı bildiğiniz gibi şey gibi kullanabiliyoruz sandık. Yani sandık dediğim yani kırdığımız zaman iç-, içindeki eşyalar içinde kalıyor şalkırın. Yani şalkır bulsak güzel olur. Değil mi Fikret? Ya, evet. Ama hepsine bakmadık. Zehirli patates.
Arkadaşlar hmm, aldık bunları. Yani aldık derken alalım. Bayağı oldu ya. Bir şeyleri bırakmamız gerekiyor. Yani o kadar iksir aldık da hiçbir işe yaramadı. Ne yapacağız bu kadar şey acaba ya? Şimdi bir şey eksik, bir şey kırıp bir şey yapmamıza izin vermiyor. İlginç bir moddu. Yani arkadaşlar bu videoda bitmez. Yani eğer bitmezse bir dahaki bir videoda da bununla ilgili atarım. Yani video atarım. Tekrar olmuştu. Süt. Herhalde şey yapacağız. İksir kaldırıyor süt. Yani üzerimize, üzerimize bir şey varsa onu kaldırıyor. İksir. Arkadaşlar neyi bıraksak? Çünkü şeker kalmış. Arkadaşlar ya şunları alalım zaten. Şurada şunu, şunu aynı yere gelecek. Ama bu kadar şeyi ne yapacağız? Şunları şimdi şunları yer değiştirelim. Sütler yukarılarda olsun. Şu ikisini verdi. Evet. Neyse arkadaşlar ihtiyaç olursa geri alırız. Hepsini alacak yer yok. Eee nedir portalı? Aa ne Nether'a mı gideceğiz? Gidersek hiç fena olmaz. Şuradaki butonlardan birini kıramıyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağız derken buton yapıp koysak biliyorsunuz buton mu oluyor? Buton. Burada şey oluyor. Da evet, bir tane buton. İşte düğme. Bir şey yapmıştım. Ne? Neyse. Yani bizden şu Nether'a gitmemizi mi istiyor? Boşuna mı yaptık? Ne oldu?
Harita. Hiç. Bir attık çoğunu da kalsın diyor. Şeye gideceksek hazırlıklı olmak lazım. Nether'a gideceksek. Ki büyük ihtimalle End portalı da vardır. Yani emin değilim ama büyük ihtimalle var. Bunlara baktık herhalde. O, o kadar fazla var ki. Sonra sanki arkasından çıkacakmış. Ha, balkabağı. Oh, neyse arkadaşlar, videoyu da burada sonlandıralım. Da yani neyse arkadaşlar birkaç dakika daha çekelim öyle. Böyle sonlandıralım. Yani arkadaşlar şu tab çok tabu var. Arkasından bir geçit filan. Yani çok şey olur. Zaten anlaşılır gibi de o kadar tablo koymuşlar. Tabii bir yeri açtık ama. Nereye açtık acaba? Aa, şu demir kapıları mı açtık acaba? Arkadaşlar gizli otel gibi bir şey herhalde. Çünkü lavın altındaki şeyden görüyoruz. Üzerine zamanı daha gelmiş. Arkadaşlar şöyle bir görüntü. Neyse. Ee, bir bakayım hani neresi açıldı. Böyle bitirelim. Acaba şey mi açıldı diyor. De, demir kapılar açılmış olsun ya. Şu Nether portalı. Kesin o açılmaz. Burası. O kadar çok yer var ki ne neresiydi? Açıl. Ne niye?
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelin. Böyle videoların gelmesi için kanala abone, video like atarsanız çok iyi olur. Bir de yorum yaz, yazarsanız. Bir sonraki videoda görüşürüz.